Değerli yatırımcılarım, çok sorulan sorulardan bir tanesi: arsa yatırımı neden doğru bir yatırım? Değerli arkadaşlar, insanlık tarihi boyunca kaybettirmemiş yegane bir ya da iki tane yatırım var. Bunlardan bir tanesi toprak, bir tanesi değerli arkadaşlar altın. Toprak neden değerlenir? İnsan nüfusu arttıkça yerleşim alanlarına ihtiyaç duyduğumuz için tarım alanları arsaya döner, arsalar binalara döner. Bir ev size ikinci bir evi aldırmaz değerli arkadaşlar. Ama bir arsa doğru zamanda, doğru yerde alınmış bir arsa size on evi bile aldırabilir. Bu sebeple pasif gelir oluşturduğunuzda bu geliri bu kanallara kanalize edecek olursanız uzun vadede yüksek kazançlar elde edeceksiniz.